Davullarla, zurnalarla yağ gemisi, buğday gemisi beklediler. Davullarla, zurnalarla sınırdan terörist karşıladılar. Davullarla, zurnalarla faiz indirdiler. Yani bu davul zurna işini çok seviyorlar. Şimdi Yunanistan'a bir gece ansızın gireceğiz diye davul zurna çalıyorlar. Ülkenin başındasın. Çok fazla bağırıp çağırmanıza gerek yok ki. Yapar geçersin. Yap geç. Ne olacak? Demek ki burada başka bir şey var. Bak bunu sormanızı istiyorum işte. Hüseyin Baş, Hüseyin oy vermeyin. Vermeyin ya. Ama sorduğum soruları gidin oy verdiğiniz insanlara sorun o zaman. Bakın cevap verebilecekler mi? Bunu anlamamız lazım. Bu devletin insanına, bu vatandaşa bir kültürü oturtmamız lazım. Ya bu kadar koyunluk olabilir mi ya? Biz buna layık mıyız? Biz bu muyuz? Biz hiçbir zaman bu olmadık. Yine olmayacağız. Yine soracağız o soruları. Faiz düşürmüş. Merkez Bankası bu hafta kaça düşürdü? on buçuğa. Gidiyor buradaki herhangi bir vatandaş bir bankaya kredi almaya. Kaç para faizle alıyorsun krediyi? otuzla kırkla. Merkez Bankası size on buçukla kredi versin. Elini tutan mı var? Madem bu kadar düşürdün, hadi versin. Niye olmuyor bu? Çünkü o Merkez Bankası, o özel bankaları ayakta tutmak, onları kredilendirmek, onların para üretmesine imkan sağlamak, ucuz para üretmesine imkan sağlamak için bu faiz politikasını izliyor. Sizinle ilgili değil. Hikayenin sizle hiçbir alakası yok. Dağılın. Hiç dinlemeyin bile.